Herkese bu güzel gün batımını izletmek istedim sizlere. Şu an meşhur Kelebekler Vadisi'nde konaklıyoruz. Bu akşam şöyle göstermek istedim sizlere Kelebekler Vadisi'ni dostlarım. Gördüğünüz yer. Tepeden bakıyoruz. Bugün de aşağıdayız. Buraya geliş şu gördüğünüz teknelerle gidiş ve geliş 50 lira. İstediğiniz zaman sizi alıyorlar. Giriş bu taraftan. Tekneler bırakıyor sizi genelde. Şöyle göstereceğim. Bu da resepsiyondaki arkadaşımız. Sizi ilk karşılayacak kişi. Ne yapıyorsun Toprak? Sizi ilk karşılayacak kişi.
Selam.
Aleykümselam. Yanınızda arkadaşım merhaba. Girişiniz buradan oluyor genelde. Ufak bir barımız var. Şöyle bir barımız var ufak. Ama herkes çok sevimli sağ olsunlar. Evet, giriş böyle bu şekilde. İlk girişiniz buraya geliyorsunuz. Burada sizi güzel bir şekilde karşılıyorlar sağ olsunlar. Kimliğinizi bırakıyorsunuz. Bu da aslan parçası. Herhalde bunun şeyi, beyefendisi. Burası bizim kuzu, keçi ne ararsan her şey var. Şöyle bir gezdirmek istiyorum size. Ufaktan. Şimdi akşam yemeği hazırlanıyor büyük ihtimal. Şöyle burada kazımız, ördeğimiz, keçimiz. Şöyle Kelebekler Vadisi'ni geldiğinizde göstermek istediğim yerler. Bu da duş yerlerimiz.
Arkadaşlar gecelik kişi başı 200 lira. Bungalov evler. Artı isterseniz çadırlar var. Onlar da 150 lira. Ben tek kişi olduğum için 250 lira gibi bir fiyat ödedim. Normalde 300 liraydı. Ufak bir indirim yaptı sağ olsunlar. İkinci barımız. Merhaba arkadaşlar. Geldiğinizde sizi çok güler yüzlü insanlar karşılayacak, emin olun. Büyük ihtimal arkadaş da işletme sahibi. Merhaba, doğru. Doğru mu?
Merhaba.
Değil mi?
Merhaba, evet, iyi akşamlar.
Evet, isim neydi?
Mustafa.
Mustafa Bey sizi muhakkak karşılayacak geldiğinizde.
Evet. Buyurun gelin arkadaşlar.
Yani tavsiye ediyoruz.
Evet. Bekleriz her zaman.
İnşallah.
İnşallah.
Memnun olduk.
Memnun.
Şöyle ufak karşı... Çünkü herkes gitti bu saatte. Genelde herkes şu an duş almaya gitti. Boş olduğuna bakmayın. Şu an dolu burası. Şöyle ben kendi evime doğru sizi götüreyim. İsterseniz çadırda da kalabilirsiniz. Sorun değil. Afiyet olsun arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Merhaba. Şöyle ufak çadırlarda da kalabilirsiniz isterseniz. Günlük 100 veya büyük çadırlar da var. İsterseniz hani bungalov evde kalmak isterseniz şöyle size ufaktan gösterelim. Ufak bungalov evlerimiz var. Yani vadinin ortasındayız. Şöyle size bugün kendim yaptım burayı. Bu ağaç inşallah daha büyük olur. Bu ağacı da etrafını temizledim. Şimdi odamı göstermek istiyorum. Yani işte bu da bugün kalacağım ufak şöyle bir odamız var. Yani buradan çıkınca denize doğru gidiyoruz. İnşallah yarın başka bir yerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi bakın kendinize. Yanımda olduğunuz için sağ olun, var olun. Kelebekler Vadisi'ni son bir kez size göstermek istiyorum.